Her zaman daha önce de söylemiştim. Her maçı kazanmak istiyoruz diye. Bugün hedeflerimiz sezon sonu itibariyle düşündüğümüz konum farklı olsa da yine bence prova niteliğinde bir maç oynadık. Çünkü biz hedefimize odaklandık. Dolayısıyla da yine kaybetmek istemediğimiz, kazanmak istemediğimiz bir maçı maalesef kaybettik. Ama burada kaybetmemizin sebebi tabii ki Davut Hoca'nın biz prova gözüyle gördüğümüz bir maçı bizim için birazcık daha zor bir provaya çevirip o şekilde oynamamızı sağlamasıydı. Çok kolaydı, çok basitti. Çok fazla da hakem kararlarına bu zamana kadar hiç değinmedim. Yine değinmeyeceğim ama bence çok basitti. Dolayısıyla da bir maçı başlangıcından sonuna kadar 11'e 10 bitirmek zorunda kaldık. Hiç önemli değil. Oyuncularımın bu süre zarfında da 10 kişi gösterdikleri mücadele, performans çok değerliydi. Bence çok önemliydi. Bununla beraber de altyapı hocalarına çok teşekkür ediyorum. Bugün hiç sırıtmayan, çok da iyi oynayan iki tane oyuncu aramıza katıldı. Miktat ve Mehmet. Mehmet az süre aldı ama Miktat çok iyi oynadı. O yüzden hem altyapı hocalarını hem de Miktat'ı tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarda da inşallah gelişerek devam etmesini hem bekliyorum hem de diliyorum. Dolayısıyla her maç <clears throat> özellikle kaybetmek kötü. Maalesef bugün de kaybettik. Ama dediğim gibi biz özellikle Antalya ve bu maçları tamamıyla hedefimiz doğrultusunda daha çok prova niteliğinde düşündük ve bütün oyuncularımızın işin içine girmesiyle alakalı onların da hazır duruma gelmesinden dolayı böyle bir karar aldık. Bu kararı da uyguladık ama bugün oyuncularımı tebrik ediyorum. Bence 10 kişi çok doğru, çok da iyi oynadılar. Ben o konuda sadece ondan dolayı bir avantajı olduğunu düşünüyorum ama öbür türlü özellikle bu sene daha önce de değindim. Lig arasının olmaması, devre arasının verilmemesi ve bundan dolayı da hem devre arası yapılmamak hem de maçların üst üste gelmesinden dolayı özellikle hedefi olan takımlar açısından sıkıntılı bir hal alıyor gerçekten. Çünkü çok sakatlık var oluyor, çok cezalı oluyor. Dolayısıyla da bunun için bence kötü oluyor. Devre arası olmuş olsaydı daha farklı bir durum ortaya çıkabilirdi. Sadece oynamayan oyuncular için iyi olduğunu düşünüyorum. Çok yanlış anlayacak bir şey yok. İkisi de aynı noktaya çıkıyor bence. Sadece şu, bir standartımız yok. Aynı pozisyonu ben size 50 tane çıkartırım. 50 tane pozisyondan 40 tanesine sadece sarı kart verilmiş. 2 tane, 3 tanesine faul bile çalınmamış. Belki bir ya da iki tanesine kırmızı kart verilmiş. Ben sadece olayın burasındayım. Bir standartımız yok. Hocalarımızın maalesef bir standartı yok. Aynı pozisyonda bir hocamız kırmızı kart verebiliyorken belki kurallar buna kırmızı kart diyor olabilir ama aynı pozisyona faul bile vermeyen hocalarımız var. Benim demek istediğim şey bu. Pozisyon fauldü değildi, kırmızı kartı değildi, onu tartışmak istemiyorum ya da o şeye giremem ben zaten. Ama bir standartın olmaması aynı şekilde Geçmişe de dönmek istemiyorum. Geçen hafta bunun daha ağırını Oğulcan'a yaptılar. Çizgide gözümüzün önünde. Sadece sarı kart verilip geçildi.
Şey var mıydı burada?
Yok, var yoktu.
Belki
Çıkartmak zorunda kaldık diye düşünmeyelim. Şimdi biz kendimizce bir planlama yapıyoruz. Maçlara göre, bazen rakiplere göre, bazen de sahalara göre, bazen 11 tercihimiz oluyor, bazen de farklı tercihlerimiz olabiliyor. Bunu sadece dayanamayıp çıkartmakla değil, biz maçtan önce yaptığımız planlamada çok daha iyi oynasaydı bile 45'te çıkacaktı Marcao. Çünkü onu biraz itman eksiğini gidermek için bir devre oynatmakla alakalı uygun gördük. Onun performansından dolayı çıkmadı. Bizim belirlediğimiz oyunun gidişatına göre ki kendi plan ve programımız doğrultusunda çıktı. Valla son durum daha önce de söyledim. Aynı şekilde de söylüyorum. Sadece ben belirlediğim isimleri, mevkileri başkanımıza, yönetimimize sundum. Bunlardan kaçırdığımız, olmadığımız 3-4 oyuncu da oldu. Olmadı, yapamadık onları. Ama hep bir planlamamız var. O doğrultuda yönetimimiz de çalışıyor, başkanımız da çalışıyor. Ben de sizin gibi kendilerinden haber bekliyorum. Her hafta söylediğim gibi arkadaşlar, her maç bizim ligde özellikle bu senenin özelinde gerçekten zor ve sıkıntılı. Amed takımına baktığınızda da son 11 maçta hoca değişikliğinden sonra bir tane mağlubiyet aldı. Onu da deplasmanda İstanbulspor'dan aldı. Dolayısıyla 11 maçta 10'unda da mağlup olmadı ve devre arasında da faal geçiren takımlarımızdan bir tanesi. Çok takviye yaptılar. Dolayısıyla her maç olduğu gibi bu maçın da bir zorluğu var. Biz de kendimize göre hazırlanıyoruz. Biz de kaliteli bir takımız. Biz de iyi bir takımız. Evet, ufak tefek eksiklerimiz var. Biz de biliyoruz bunu ama arkadaşlarım sahadaki mücadelesiyle o eksiklerimizi de en üst seviyeye çıkartıp inşallah bizim için gerekli olan skoru alıp yolumuza devam etmenin derdinde olacağımız bir karşılaşma olacak. Veda edeceğimiz oyuncular arkadaşlar olabilir. Sadece bizim doğru arkadaşı aramıza katmayla da alakalı olabilir. Evet, eğer ki kattığımız yerde bir yığılma olacaksa, iki arkadaşı geçecekse, aynı mevkide üç kişi olacaksa o zaman bir tane arkadaşımızın ayrılmasında fayda var. Hem kendisi için hem bizim için. Dolayısıyla oynamayan oyuncu da zaman geldiğinde de sıkıntıya yol açabilir. Dolayısıyla da alabileceğimiz oyuncuların durumuna göre belki tekrardan bir gözden geçirip öyle bir karar alabiliriz. Bununla beraber de evet, Furkan, Mesut ya da işte bugün Miktat, maç maç gideceğiz. İhtiyacımız olan zamanlarda mutlaka ki kendilerine herkese olduğu gibi şans gelecektir. Geldiğinde de bence geldiğimizden beri Mesut iyi değerlendiriyor, iyi de gidiyor. Furkan süre bulduğu süre zarfında da elinden geleni yapıyor. Yapmaya da devam etsinler. Bütün takım için, bütün oyuncularımız için geçerli.
Biz hepimiz elimizden geleni yapacağız. Belli bir oyun formatımızı oluşturmaya çalışıyoruz. Kısmen de bence oturduğunu düşünüyorum. Ufak tefek eksiklerimiz var. Yok değil. Belki de sezon sonuna kadar devam edecek. Birden her şey dört dörtlük olmayacaktır. Ama eksiklerimize rağmen de biz mücadele gücümüzle, biz isteğimizle, arzumuzla, aynı zamanda oyuncularımızın kalitesiyle de gerekli olanı alıp yolumuza devam etmek istiyoruz her maç.
Evet, teşekkür ederiz. İyi günler.